Sıcak çorba var, buyurun.
Efendim şu an Kırşehir'desiniz. Peki Kırşehirli vatandaşlar nasıl bu duruma?
Allah razı olsun. Bak bizi duruttular, çayımızı verdiler, çorbamızı verdiler, pastamızı verdiler. Allah razı olsun. Ya bizim Türkiye'yi kimse yenemez. Böyle birlik olduktan sonra kimse yenemez. Mümkün değil bu.
Amcacığım ilk önce sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Malatya'da oturuyorum. İsmim Cumali, soyadım Tosun.
Cumali Bey, Malatya'dan geldiniz buraya.
Evet.
Peki deprem anında neler hissettiniz?
Deprem anında mı? Hissettiğimi anlatamam ki. O mümkün değil. O anda dedim her şey, dördüncü kattaydık, her şey bitti dedim. 3 sefer kalktım ki çocukların yanına gidemedim. Deprem beni salladı oturttu, salladı oturttu, salladı oturttu. En sonunda düşecektim, hanım beni tuttu. Tabii biraz hafifleyince çocukların yanına gittim, onları kucakladık. Küçük bir araya çömeldik böyle. Ondan sonra durunca çıktık.
Peki efendim kaç kişilik bir aileydiniz?
Biz o anda 5 kişilik bir aileydik. Tabii ama diğer yanda çarşıda tanıdıklarımız falan hep yıkılmış, şeyin altında kalmış. Onları çıkarıyorlardı ki. O çok zor. Onu söylemek de zor.
Efendim geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Vefat eden vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin.
Amin.
Peki buradan sonra ne yapacaksınız? Nereye gideceksiniz?
Vallahi bilemiyoruz. İstanbul'a gideceğiz ama ne yapacağız, ne edeceğiz bilemiyoruz artık. Devletimiz nasıl öngörürse öyle yapacağız.
Efendim şu an Kırşehir'desiniz. Peki Kırşehirli vatandaşlar nasıl bu duruma?
Allah razı olsun. Bak bizi duruttular, çayımızı verdiler, çorbamızı verdiler, pastamızı verdiler. Allah razı olsun. Ya bizim Türkiye'yi kimse yenemez. Böyle birlik olduktan sonra kimse yenemez. Mümkün değil bu.
Afiyet olsun. Koy koy. Dikkat et ama araçlara.
Kıyafet bitti değil mi? Hocam kıyafet bitti mi içeri mi aldın?